Kıymetli misafirlerimiz, kıymetli başkanlarım, kıymetli basın mensubu arkadaşlar, Ali Hamza'mız, Ali Hamza'mızın annesi Gülsüm Hanım, Samet Sahip Bey. Bugün buraya arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün burada DMD hastası Ali Hamza için bir araya geldik, buluştuk. Ali Hamza'nın annesi bizim eski mesai arkadaşımız, sağlıkçı, hemşire. Ali Hamza'mız şu an 4 yaşında ve şu an için değil mi olması, ilacının tedarik olması gerekiyor. Biz Ali Hamza ile annesinin babasının gelmesi bize bugün sürpriz oldu. Biz beklemiyorduk. Biz onların gıyabında bu basın toplantısını yaparız diye düşünmüştük. Bir saat önce benim de haberim oldu. Çok sevindik. Ali Hamza'yı gördüğümüz için sevindik. Ailesini gördüğümüz için sevindik. Biz hatırlarsınız daha önce de bizim yanımıza gelen arkadaşlarımız var. 2 yıl önce de Damla hemşiremiz için, Korucuk Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalışan Damla hemşiremiz için, kendisi VHL hastası, onun kampanyasına sahip çıkmıştık. Kampanyayı biz %9'da alıp Damla hemşiremizin kampanyasını 1,5 ay gibi kısa bir sürede %100'le kampanyayı o dönemde biz bitirmiştik. Şu an Damla hemşiremiz tedavi görüyor. İlacı tedarik oldu. İlacı yurt dışından geldi. Şu an ilacını kullanıyor. İnşallah Ali Hamza'mızın kampanyasını da şu an %22'lerde zannedersem %22'lerden alıp en kısa zamanda bitirmeyi umut ediyoruz. SASÇED Derneği olarak biz Ali Hamza'ya ve değerli başkanlarım da buradalar. Hep beraber sahip çıkacağız inşallah. Biz burada bugün Ali Hamza'mızın ulusal olsun, yerel olsun medyada sesini duyurmak için toplandık. İnşallah Ali Hamza'mızın sesini büyük kitlelere duyurabiliriz. İnşallah, İnşallah başarılı olacağız. Çünkü azmi elinden hiçbir şey kurtulmaz. Hocam, Gülden Hocam, doktor, anestezi uzmanı Doktor Gülden Hocam. Siz bu DMD hastalığı konusunda böyle birkaç bir şeyler söylemek ister misiniz?
Tabii. Selamlar herkese. Duyuluyor değil mi? Tamam. DMD hastalığı X genine bağlı gelişen kas proteini olan distrofin adlı proteinin eksik yapımı, bozuk yapımı sonucu erkek çocuklarımızda görülen bir hastalık. Bu hastalık tabii biliyoruz, SMA'yı da çok duyduk.